Herkese merhaba. 14-18 Şubat haftasında uluslararası piyasalardaki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimiz ve hisse senedi piyasalarını analiz ettiğimiz yayınımıza hoş geldiniz. Ben Uluslararası Piyasalar Araştırma ekibinden Berna Önsel. Geçtiğimiz hafta, hafta sonu özellikle Rusya tarafından gelen agresif açıklamalarla birlikte küresel piyasaların haftaya satıcılı bir seyirle başladığını gördük. Bugünkü yayınımızın konusunu da Rusya-Ukrayna gündeminin endekslerde nasıl fiyatlandığı üzerinde şekillendireceğiz. Hafta başlangıcından bu yana jeopolitik riskler endekslerdeki fiyatlamalarda satıcılı seyri beraberinde getirdi. Ve özellikle dün itibariyle de hem Rusya'da Putin tarafından hem de küresel piyasalardaki yetkililer tarafından açıklamalar gördük. Bu tarafta düne bakacak olursak Putin'in anlaşmaya tamamız açıklaması piyasalarda bir miktar açılış öncesindeki vadeli işlemlerde pozitif ivmeyi de beraberinde getirdi. Ancak akşam saatlerinde Biden ve Macron görüşmesinden sonra bu tarafta açıklamalar Rusya tarafından halen daha net olarak bir cevabın alınmadığını ve bunun da piyasalar üzerindeki tedirginliği devam ettirdiği üzerinde şekillendi diyebiliriz. Bugün Ukrayna'da Ulusal Birlik Günü ilan edildi. Endekslere bakacak olursak vadeli işlemlerde bir miktar halen daha tedirginliğin sürdüğünü söylememiz mümkün diyebiliriz. Düne bakacak olursak ise endekslerde Nasdaq %2,53, S&P 500 %1,58, Dow Jones tarafında ise %1,22 artıda bir kapanış gözlemledik. Bugünün gündemi ise jeopolitik risklerin bir miktar daha azalmasıyla birlikte Türkiye saatiyle 22.00'da açıklanacak olan FED tutanaklarına çevrilmiş durumda. Bugünün makroekonomik gündemini bu tarafta takip edeceğiz. Grafik üzerinden incelememiz gerekirse dün S&P 500 yaklaşık olarak 4470 seviyesine bir kapanış gerçekleştirmişti. Bu tarafta dün bahsettiğimiz gibi sadece Infrax kaynaklı bir haber sitesinde Rusya'nın askeri birliklerini geri çektiği haberi kesinleşmese ve doğrulanmasa dahi endeksler üzerindeki pozitif momentumu bir beraberinde getirmişti. Şu an için S&P 500 tarafında yatay pozitif seyir korunuyor ancak bugüne bakacak olursak endeksin düşüşle açılması bekleniyor. Hem Nasdaq hem S&P hem de Dow tarafında şu an için vadelilere baktığımızda yatay negatif seyrin korunduğunu söylememiz mümkün. Burada 4471 seviyesi üzerine baktığımızda Fibonacci %38.2 seviyesine denk gelen 4500-4515 bandının yükselişin korunması için önemli bir direnç seviyesi olduğunu gözlemlemekteyiz. Şu an için endeks bağlamında hareketli ortalamalarda kısa vadede görünüm negatif olsa dahi bu akşam FED'den gelecek tutanaklarda faiz artırım hızının ne yönde olacağına dair ipuçları aranacak. Bu da endeksler bağlamında önem arz eden bir diğer konu olarak belirtebileceğimiz bir nokta. Aşağı yönlü hareketlerde ise burada 4450 seviyesi önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor S&P 500 tarafında. İkinci destek olarak ise bu tarafta 4420 seviyelerini S&P 500 tarafında takip edeceğiz. Diğer endekslere baktığımızda Nasdaq tarafında da dün bir toparlanma vardı. Özellikle vadeli işlemlerde burada en çok artıyı Nasdaq tarafında gözlemlemiştik. Gün içerisinde baktığımızda teknoloji ve ham madde sektörlerindeki hisselerin yükselişiyle endeksin artıda kapandığını gözlemledik. Vadeli işlemlere baktığımızda şu an için 14.584 seviyelerinde fiyatlanıyor endeks. Bu seviyelerden yükselişte 15.000 bandını deneyip deneyemeyeceğini endeksin takip edeceğiz. Şu an için yatay seyrini koruyor diyebiliriz Nasdaq tarafı da. Bu tarafa baktığımız zaman 14.820 seviyeleri bu tarafta önemli. Gün içi pivot seviyelerinde de dün 14.520'leri takip etmiştik. Yine bu seviyeler Nasdaq tarafına takip edeceğimiz noktalar olarak ön plana çıkıyor. 14.580 seviyesinin altında ise 14.490 ve yine 485 bandı Nasdaq tarafında takip edeceğimiz diğer seviyeler olarak belirtilebilir. Rusya-Ukrayna fiyatlamaları özellikle emtialar tarafında bir yükseliş momentumunu birlikte getirmişti. Altın tarafında son 8 ayın en yüksek seviyesinde 1878 seviyesine kadar bir yükseliş gözlemlemiştik. Ancak jeopolitik gerilimlerin bir miktar gevşemesiyle birlikte bu tarafta bir geri dönüş gördük diyebiliriz. Dün 1845 seviyelerini denedi ons altın. Ancak şu an FED fiyatlamalarının daha aktif olduğunu emtia üzerinde belirtebiliriz. 1856 bandında bugün fiyatlanıyor ons altın ve burada 1850 seviyesinin üzerinde kısa vadeli hareketlerde yükseliş momentumunun hızlandığını gözlemleyebiliriz. Tabii ki ons altın 1830 dolar seviyelerine geçtiğimiz aylarda birçok kez denemişti ve bu seviyeler aşağıda destek olarak önemli bir konumda yer alıyor ons altın tarafında. 1850 bandının üzerindeki yükselişlerde de momentumun devam etmesini bekleyebiliriz ons altın tarafında. Petrol tarafında ise bugün yine jeopolitik gerilimlerin bir miktar gevşemesiyle düşüş hakimdi ancak yine de yatay seyrini bugün gün içerisinde korudu diyebiliriz Brent petrol ve şu an için 95.50 seviyelerinde fiyatlanıyor. Burada 97 seviyeleri ve hatta analistlerin artık 100 dolar seviyeleri geçtiğimiz aylardan bu yana belirtilen seviyeler. Şu an için RSI'ye baktığımız zaman bir miktar geri çekilme vardı, düzeltme vardı aşırı alım bölgelerinde. Şu an ise momentumunu yeniden yükseliş bandında kırdığını görüyoruz trend takip edici indikatörlerden. RSI'nin Brent tarafında 95, 94-67 seviyesinin üzerinde yükselişlerde 95-60 ve 96 dolar seviyeleri Brent tarafından takibimizde olacak. Aşağıda ise 93-60 seviyesi ve yine 94-15 seviyeleri Brent tarafında önem arz ediyor. Bugün ikinci verileri takip ettik. Özellikle İngiltere tarafından veriler açıklandı. Bu bağlamda Euro USD paritesinde de bugün içi hareketlenmeler vardı. Pariteye baktığımız zaman özellikle 1.13 seviyelerinde paritenin 1.13.80, 1.13'ün üzerinde fiyatlamalarda kalıcı olmaya çalıştığını gözlemliyoruz. Burada şu an için 1.13.70 seviyesinde fiyatlanıyor parite. Burada 1.13.80 desteği, 1.14 seviyeleri önemli. Euro USD paritesinin uzun zamandır dar bir bantta hareketini gözlemliyoruz. Burada 1.15 seviyeleri ve 1.13 seviyeleri arasında dar bir bantta hareketi var paritenin. Bu bağlamda 1.13.80 ve 1.14 seviyeleri parite için önemli. Aşağıda ise 1.12.50 ve yine 1.13.21 seviyeleri Euro USD paritesi için önemli. Bu akşam gelecek FED tutanaklarından çıkacak sonuçlar da yine Euro USD paritesi tarafında takip edilecek. Global dolar endeksine baktığımızda ABD dolar endeksine bu hafta 95 seviyesi üzerinde fiyatlamalar görmüştük bu tarafta. 15 Aralık'taki toplantı tutanaklarından tek fark Ocak toplantısının Powell'ın burada enflasyona dayalı faiz artırımına gideceği noktasıydı. Bu bağlamda incelediğimizde de bu akşam gelecek FED tutanaklarında özellikle faiz artım politikasına nasıl şekilleneceğine dair ipuçları arayacağımızı az önce belirtmiştim. Yine diğer yandan bilanço küçültme açıklamalarının ise Mart toplantısına kalması bekleniyor. Şu an için piyasalarda Mart ayında 50 baz puanlık bir artışın gelebileceğinin ihtimalleri %60 seviyesine ulaşmış durumda. Bu bağlamda FED tutanaklarındaki ipuçları özellikle dolar paritesi üzerindeki Dixie'deki fiyatlamalarda bir hızlanma getirebilir. Şu an için baktığımda 95-90 seviyesinde yatay bir momentumda ilerliyor dolar paritesi. Sabah saatlerinde 96 seviyelerini denemişti. Yine FED tutanaklarının açıklanmasıyla birlikte son seansa doğru 96.12, 96.15 bandında DXY'de bu tarafta hareketlenme görebiliriz. Tutanaklardan faiz artırımı ile ilgili herhangi bir ipucu yakalanamaması halinde ise yine 95.90 ve 95.80 paritesinin seviyelerinde bir fiyatlama DXY tarafında görebiliriz. Bu haftaya baktığımız zaman genel olarak Perşembe ve Cuma günü makroekonomik takvimde şu an için ikinci verileri takip edeceğimizi gözlemliyoruz. Bu bağlamda haftanın kalan yarısında risk iştahı tabii ki makroekonomik gelişmelere paralel olarak bir miktar daha artış gösterebilir. Yine emtialar tarafında bu haftanın en çok konuşulan emtiyası doğalgazdı. Rusya-Ukrayna gerilimiyle birlikte doğalgaz fiyatlarında bir artış vardı geçtiğimiz hafta içerisinde. Bu sabah itibariyle Avrupa tarafındaki doğalgaz fiyatlarında %13'e yakın bir azalış gözlemledik. 88 euro seviyelerinden 70 euro seviyelerine bir gerileme vardı bu tarafta. Ancak benzer görünüm şu an için Henry Hub'da Amerika tarafında geçerli değil. Halen daha emtianın şu an için kısa vadeli hareketlerde yatay pozitif fiyatlamalarının devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii bu taraftaki ana katalizör etkilerden bir tanesi ABD'nin bir doğalgaz üreticisi olması ve yine aynı şekilde ithalata bağımlılığının olmaması. Bu bağlamda da iç piyasada görece dengeli bir fiyat seyri gözlemleniyor Henry Hub tarafında diyebiliriz. Burada geri dönüşünü, düşüş trendini geçtiğimiz haftalarda 5.45 seviyelerinden yapmıştı. Gün içi gördüğü en yüksek seviyeydi. Akabinde 4.88'den bir dönüş yapmıştı Henry Hub doğalgaz vadelileri. Şu an için ise 4.55 seviyesinde fiyatlanıyor. Burada 4.66 ve 4.78 seviyeleri Henry Hub tarafından takip edeceğimiz direnç noktaları ve yine yukarıda 4.85 dönüş yaptığı nokta önemli bir direnç olarak takip ediliyor Henry Hub tarafında. Aşağıda ise 4.40 ve 4.35 seviyeleri önemli bir destek olarak Henry Hub tarafında takip edeceğimiz seviyeler. Tabii ki gerilimle birlikte, Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimle birlikte endüstriyel metallerde de bir artış gözlemlemiştik. Şu an için yayının da başında belirttiğim gibi tedirgin bekleyiş halen dahi sürüyor. Endekslerdeki dün gördüğümüz vadeli işlemlerdeki alıcılı seyir ve kapanış bugün bir miktar daha yatay formasyonda. Bu bağlamda da endüstriyel metal fiyatlarında ve emtialarda, güvenli limanlarda bir miktar geri çekilme gözlemliyoruz. Ons altın ise FED tutanaklarını bekler halde yatay pozitif fiyatlamasına şu an için devam ediyor diyebiliriz.
Hisseler tarafında ise haftanın başından bu yana devam eden risk iştahındaki dalgalı seyir dün son seansa kadar aslında devam etti. Ancak dün risk iştahının artmasıyla birlikte teknoloji sektöründeki öncülükle birlikte hisse fiyatlamalarında da pozitif bir momentumu gördük. Bizim bu haftaki takip listemizde Cisco, Airbnb ve Nvidia vardı. Bugün yarı iletkenler günü dersek yanılmış olmayız. Hem Advanced Micro Devices'ın Xilinx'i satın alması, aynı şekilde Nvidia'nın gelir raporunu takip edeceğimiz bir günden geçiyoruz. Intel'in de bir satın alması var bugün. Şimdi grafik üzerinde hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle ben Nvidia ile başlamak istiyorum. Bugün gelir raporunu paylaşacak şirket. Bahsettiğim gibi Advanced Micro Devices bu ayın başlarında hem güçlü sonuçlar açıklamıştı. Yine aynı şekilde Xilinx'i satın alacağını ve bu satın almanın da bu pazartesi günü itibariyle kesinleştiğini belirtmişti. Bu bağlamda piyasanın şu an için Nvidia'nın gelir raporundan beklentisi yükselişe devam ediyor. RSI'ye baktığımızda teknik 50 seviyesinin üzerinde yükselen bir momentumda olduğunu gözlemliyoruz. Şu an için Nvidia'nın hisse senedi fiyatında da gelir raporu beklentilerinin fiyatlandığını söylememiz mümkün. Beklentileri sizle paylaşmak istiyorum. Gelirin bu çeyrekte yaklaşık olarak %48 artması bekleniyor ve %48 artışla 7,4 milyar dolar seviyesinde bir gelir öngörülüyor. Ve hisse başına karında 1,22 dolara yükselmesi bekleniyor Nvidia tarafında. Burada tabii ki yarı iletkenler tarafında bildiğiniz üzere 2021'de bir çip krizini takip etmiştik. Halen dahi net olarak aşılabilmiş bir kriz olduğunu söylememiz mümkün değil. Ancak artan bir piyasa rekabeti var. Diğer yayınlarımızda da bahsettik aslında. Qualcomm bu tarafta öncü diyebiliriz. Ve 2022'nin ilk çeyreğinde Nvidia'nın 7,2 milyar dolar gelir hedeflemesi de piyasa rekabeti açısından olumlu bir görünüm olarak belirtmemiz mümkün. Şu an için baktığımızda hisse senedi fiyatı 264,95 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Burada yükselişlerde bizim takibimizde olacak en yakın direncimiz 270-271 dolar seviyeleri. Bu seviyenin kırılması halinde ise 274 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Şu an için MACD'nin de alım bölgesinde sinyal veriyor olması teknik anlamda pozitif olarak değerlendirilebilir. Geri çekilmeler halinde ise 264 dolar seviyelerinden 255 dolar bandı en yakın desteğimiz olarak ön plana çıkıyor. Bu seviyenin aşılması halinde ise 240 dolar seviyelerini takip edeceğiz. Bloomberg analistlerinin hisse senedi için 12 aylık hedef fiyat beklentisi 344 dolar seviyesinde. Şu an bulunduğu seviyenin yaklaşık olarak 80 baz puan üzerinde olarak şekilleniyor.
Bu hafta diğer bir takibimizde olan hisse Airbnb'ydi. Haftalık bazda %4, gelir raporu sonrasında ise dün gelir raporunu paylaştı Airbnb. Gelir raporu sonrasında ise yaklaşık olarak %6 artış gördük Airbnb tarafında. Turizm ve kiralama sektöründe işlem görüyor Airbnb. Benzer görünüm havayolu şirketlerinde de şu an var. American Airlines'ta da bir sıçrayış gözlemliyoruz şu anda. Airbnb'nin gelir raporu beklentilerin üzerinde açıklandı. 1,53 milyar dolarlık gelir üzerinden 0,80 dolar hisse başına kar bildirdi şirket. Piyasa kapanışı sonrasında da %5 artış yaşadı gelir raporu sonrasında. Burada baktığımız zaman Airbnb Cuma 166 dolar seviyesinde kapatmıştı. Şu an Cuma'ya göre kıyaslayacak olursak yaklaşık olarak 12 baz puan yukarıda işlem görüyor diyebiliriz. Burada hareketli ortalamalar da 22 günlük hareketli ortalama 8 Şubat itibariyle ivmesini yukarı yönde kırdı. Yine 100 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamanın da yatay seyri şu an için korunuyor diyebiliriz. Hisse senedi fiyatı şu an Bollinger üst bandını aşmış durumda. Momentumun korunması halinde burada yükseliş hareketini destekleyebilecek bir görünüm Airbnb tarafında var. Tabii ki halen de Omikron varyantı devam ediyor ve pandeminin etkileri devam ediyor. Ancak analistler 2022 turizm sektörü açısından pozitif görüşler bildirmeye başladılar. Bu bağlamda da hem Airbnb hem havayolu şirketlerinin görünümlerinin bir miktar daha pozitif momentumla devam ettiğini söylememiz mümkün. 180 dolar seviyesi üzerinde yükselişlerde 185 dolar bandı ve 186 dolar seviyeleri bizim en yakın direnç noktalarımız olarak ön plana çıkıyor. Hisse senedi fiyatına bakacak olursak burada 17 Kasım'da zirve seviyeyi gördüğünü gözlemliyoruz ve 205 dolar zirve seviyeden bir dönüş yapmıştı. Akabinde ise volatil bir seyir hisse senedi fiyatında gözlemlenmişti. Şu an için paritelere baktığımızda ve grafikteki indikatörlere baktığımızda bahsettiğim gibi momentumun korunması halinde benzer görünüm devam edebilir. Intel'den bahsetmiştim aslında. Intel'in satın alması var. İsrail menşeli bir şirketi satın alacağını açıkladı şirket. Tower Semiconductor'ı satın almayı planladığını açıkladı. Burada bir miktar şirketten bahsedecek olursam Tower Semiconductor otomobil, mobil, medikal ve havacılık endüstrilerine kullanılan analog çiplerde uzmanlaşmış bir şirket. Ve şirket pazartesi günü Intel'in satın alacağını açıklamasının ardından 3,6 milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Ve yine burada Intel şu açıklamayı yaptı. Tower Semiconductor'ı satın almak bizim fason üretim çipleri üretme stratejimizi ilerletmek için önemli bir satın alma açıklamasında bulundu. Intel tarafında da bu tarafta bakacak olursak 12 Ocak'tan bu yana yaklaşık 55 dolar seviyelerinden bir geri çekilme hareketi gözlemliyorduk. 48 dolar seviyelerine kadar hisse senedi fiyatının geri çekildiğini gözlemlemiştik. Ancak bu satın alma haberi hisse senedi fiyatlamaları açısından bir geri dönüş formasyonunu beraberinde getirdi ve RSI'nin 42 seviyesinde bir geri dönüş formasyonu içerisinde olduğunu şu an için belirtmemiz mümkün. Burada 22 günlüğün hem 50 hem 100 günlüğü aşağı yönlü kırdığını gözlemliyoruz. Burada tabii ki satın alma kesinleşti ancak net olarak satın almanın önümüzdeki bir sene içerisinde tamamlanması bekleniyor. Bu bağlamda hisse senedi fiyatlamalarının da nasıl tepki vereceğini önümüzdeki birkaç gün içerisinde daha da netleşecektir. Ancak 50 dolar seviyesi üzerindeki fiyatlamalarda tutunması halinde hisse senedi fiyatını burada bir geri dönüş formasyonunun tamamlanması beklenebilir. Burada 48,44 dolar seviyesinden son kapanışını yapmıştı hisse. Burada 49,30 ve 49,75 dolar seviyeleri kısa vadeli fiyatlamalar açısından takip edilebilir. Ancak hedef fiyat beklentisi analistlerin 52 dolar seviyesinde. 48-44 dolar seviyesinden geri çekilmelerde ise 47,90 ve 47,45 seviyeleri bizim için takip edilebilir destek seviyeleri olarak ön plana çıkıyor. Bu haftaki takip listemizdeki bir diğer hisse Cisco'ydu. Yazılım şirketi bugün gelir raporunu paylaşacak piyasa kapanışından sonra. Şu an için burada da bu tarafta da RSI'ye baktığımızda 38 bandında bir geri dönüş formasyonuna girdiğini gözlemliyoruz. Bu tarafta özellikle Kasım döneminde başlayan yükseliş trendinin 30 Aralık'a kadar devam ettiğini ve 30 Aralık'ta da 64 dolar seviyelerine bir zirve seviye kırdığını gözlemliyoruz. Ancak tabii ki Ocak etkisi piyasalara satış getirmişti ve burada teknoloji ve yazılım şirketlerinin de en çok etkilenen sektörlerden biri olduğunu gözlemlemiştik. Eylül ayında özellikle şirketten yapılan açıklamalara baktığımızda 2025'e kadar %50'ye artıracağını toplam kazancını söylemlerini takip etmiştik. Şirket kendi içerisinde de yeni yapılanmaya gitmişti. Burada özellikle 5G ile ilgili ürünlerde uzmanlaşacağını belirtmişti. Cuma günü 53.90 seviyesinde bir kapanış gözlemlemiştik Cisco'da. Şu an için gelir raporu beklentilerinin fiyatlandığını gözlemlemekteyiz ve 54.30 seviyelerine kadar da fiyatlamanın geldiğini gözlemlemekteyiz. Yılbaşından bu yana %15 düşüş vardı hisse senedi fiyatında. Şu an için gelir raporu özellikle hisse senedi fiyatlamaları açısından önem arz ediyor. Bollinger aşağı bandının şu an için hisse senedi fiyatına yaklaştığını gözlemliyoruz. Hisse senedi fiyatının gelir raporu sonrası yükselişini koruması halinde bu taraftaki fiyatlamalarda da takip edilecek bir nokta olarak ön plana çıkıyor. Şirket için beklenti 12,66 milyar dolar bir gelir açıklaması yönünde ve 0,81 dolarlık da hisse başına bir kar piyasa beklentisini şu an için oluşturuyor. Burada MACD tarafına baktığımız zaman halen daha sinyalin MACD'yi üstel olarak kestiğini gözlemliyoruz. Ancak histogram farkının bir miktar daha az oluşu tabii ki burada olası başa baş noktasındaki seyrin değişmesi ve trend kırılımları açısından da önem arz ediyor. 54,30 seviyesinin üzerinde yükselişlerde bizim en yakın direncimiz bu tarafta 54,90 ve 55 dolar bandında olacaktır. Bu seviyelerin kırılması halinde ise 56,35 ve yine 57 seviyelerine doğru bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Hareketli ortalamaların yönü halen daha aşağı yönlü. Bir miktar RSI ile hareketli ortalamalar arasında ters korelasyon var. Bunu da belirtmemiz mümkün. Bugünkü gelir raporu hisse senedi fiyatlaması açısından önemli olacaktır. Bu haftaki takip listemizdeki hisseleri anlattıktan sonra ben yeniden vadeli endekslere bakmak istiyorum. Şu an için baktığımda S&P 500 %0,37 düşüşte, Nasdaq tarafında ise %0,51 düşüşle açılması bekleniyor endekslerin piyasanın açılmasına az bir zaman kala. Hisse senetleri tarafında ise yine teknoloji yoğun bir yükseliş var bu tarafta. Az önce bahsettiğim Nvidia'nın da şu an için piyasa öncesi işlemlerde %1'e yakın bir yükseliş içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. American Airlines'tan bahsetmiştik. Bu hafta içerisinde Wolfe Research şirketin sektör performansına yeniden değerledi. Bu da hisse senedi fiyatındaki yükselişi getirdi. Haftalık bazda %8'e yakın American Airlines tarafında bir yükseliş gözlemliyoruz. Yayının başında da bahsettiğim gibi bugünün gündemi Türkiye saatiyle 22.00'da açıklanacak olan FED tutanaklarında biz bu tarafı takip ediyor olacağız. Yine Rusya-Ukrayna gündemi ne kadar yatışsa da piyasalardaki tedirginliğin halen devam ettiğini belirtmekte fayda var. Bunlar takibimizde olacak. Benim bugün sizlere aktaracaklarım bu kadar. Yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya çarşamba 16.30'da görüşmek dileğiyle. Haftaya çarşambaya kadar herhangi bir sorunuz olması halinde uluslararası piyasalardaki hem makroekonomik gelişmeler aynı zamanda hisse senetleri için bir sorunuz olması halinde yorum kısmına bırakmanız yeterli olacaktır. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.